Şu anda uygulamalı dürbün ayarı yapmayı anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda şuraya bir el ateşimizi yapalım. Evet, atışımız üstten vurdu. Şimdi kameramızı da sağlam bağlayamadım. Üstten vurdu. Şimdi uygulamalı bunu nasıl aşağıdan aşağıya alacağımızı göstereceğim. Hedefimiz az önce üstten vurmuştu. Şimdi bunu aşağıya alacağız. Tornavidamızla aşağıdan vurabilmek için. Evet. Sağ solu iyi gibi. Şimdi tekrar atışımıza geçiyoruz. Biraz fazla alt almışız. Şimdi yeniden üstü alacağız. Az bir şey. Kameramızı da sağlam ayarlayamadım. İki tur çevirmiştik. Şimdi bir tur geri yukarı alacağız. Hedefimizden vurmuş olacağız bu kez. Aşağıya almıştık. Şimdi bir tur geri alıyoruz. Evet, şu anda işlemin tamam olduğunu düşünüyorum. Yeniden atışa geçiyoruz. Evet, görüldüğü üzere dürbünümüz ortalama ayarlı vaziyete geldi. Bir kez daha yapayım. Tam hassas bir ayar olmadı ama kamera dürbüne bağlı olduğu için rahat bir atış yapamıyorum. O yüzden bu sonuç çıkıyor olabilir. Bir daha ateş edelim. Evet. 3 aşağı 5 yukarı ayarlanmıştır.
Sıfırlama yaptıktan sonraki atışımız bu.
O nedir?
Gördüğünüz üzere
Dur sen.
çok güzel bir ayar olmuş.
Onu mu yedin sen? Başka ne Gündüz çubuğu alsana.
Bu 1 TL'nin
Onun içine
yani şöyle üzerine koyduğumuzda yaklaşık 1 TL'yi kapatıyor. Sıfırlamamız 3 aşağı 5 yukarı güzel. Yani.